Merhaba hocam. Merhaba. Sen hangi? İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Kızlar hoş geldiniz. Geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çözdüğümüz soruları anladınız değil mi? 5. Bak, kenarlarını bulun istiyorum. Açılar değil.
Evde ders çalışamadığım için buraya kayıt yaptım. Burası benim için çok verimli geçiyor. Burada hepimizin tek bir amacı var, ders çalışmak. Öğretmenlerimiz son derece oldukça disiplinli başımızda. Hepsi bize bilmediğimiz konular hakkında yardımcı oluyorlar. Bilmediğimiz sorularımızı çözüyorlar. Burada video dinlemek için bilişim odamız var. Ders dinlemek için. Sonra vaktimiz kaldığı zaman kütüphaneye geçip ders çalışıyoruz. Yani çalışmak için çok güzel bir ortam. Özel eğitim okumak istiyorum. İlk 5000'e girip Hacettepe'ye gitmek istiyorum. Bu doğrultuda ilerliyorum. Yani hedeflerim var. Bu yüzden çok çabalıyorum, çalışıyorum. Burada deneme yapılıyor her hafta dershanede olduğu gibi kaynak dağıtılıyor. Ve bence bu bizim için çok yararlı. Çünkü gidemeyen çok arkadaşımız var. Yani onlar için de bayağı yararlı oluyor.
Götürdü buradan. B eşittir 2 kök 2 geldi mi? Var mı sıkıntı? Bak A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Var burada. Tamam. Var mı sıkıntı?
Burası açılmadan önce evde çalışma ortamım yoktu. Ders başarım düşüktü. Burası açıldıktan sonra sayısal ve sözel derslerini görmeye başladım. Okuldan sonra bir tekrar yapınca temelim oluştu. Etütler zaten çok verimli geçiyor. Planlı bir şekilde ders programında ilerliyorum. Bir de ayrıyeten burası ders dışında kültürel alanda da bize yardımcı oluyor. Mesela daha önce hiç görmediğim yerleri burası sayesinde gördüm. Diyarbakır, işte Çanakkale ve benzeri yerleri gezdik.
Tamam. İki iç kendilerine komşu olmayan dış açı eşit değil miydi? 90'ın gördüğü kenar hipotenüstür değil mi? Ben hipotenüs
Bilişim sınıfının bize çok yararı oluyor. Telefonlarımız olmadığında, şarjımız bittiğinde bilişim sınıfından istediğimiz yayınlardan dersi dinleyebiliyoruz. Kütüphane de aynı şekilde kitaba ihtiyacımız olduğunda yine çalışma imkanımız olmadığında yine tekrardan kütüphanelere gidebiliyoruz. Bunların bize çok faydası var.
yazdınız mı?
Burada en önemli şey sessizliktir. Burada biz ders çalışırken hiçbir şey dikkatimizi bozmuyor. Evde çalışırken kardeşlerimiz veya misafirler gelince rahatsız oluyoruz ister istemez. Ama burada sessizlik en önemlisidir. Ve burada çalışırken bir takıldığımız konu olsa veya bir soru olsa öğretmenlerimiz bize direkt anlatıp o soruyu çözmemize yardımcı oluyor.
Var mı bir şey olan?
Hocam ben çok isteyeceğiz.
Burada ne yapabiliriz? Kızım?